Selam arkadaşlar, yeni videomuza. Bugün Dünya Süper Lig oynuyoruz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, Serbiya geldi. Hadi başlayalım. Serbiya ile. Barış, barış, barış. Bu arada arkadaşlar siz hangi takımsınız yorumlara yazın. Arkadaşlar. Aynı gün, aynı gün, aynı gün, aynı gün arkadaşlar. E, like atıp abone olmayı unutmayın.
Ne parası? Hı? Kimler var? Ee, kaç yapın ya?
Arkadaşlar. <clears throat>
Beş kilo ne oluyor? Sen katılacak mısın?
Oo! Abi tam onu hizadan attım arkadaşlar.
Kaldırayım mı kız? Koysana kız.
Ne biçim girdi lan ama. Koş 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 koş.
Hani? Niye donunu? Bez yok mu kız? Ha bez yok. İyi dursun elime.
Evet arkadaşlar.
Var mı?
İyi gol atmıştık.
Hakan var mı? Doğru söyle.
Hayır aman aman aman.
Bak git lazım mı getir. Haka yapacağım şimdi.
Aman.
Getir de yapsın.
Aman diyeyim. Kaybetmeyin. Ya.
Bunların bilmiyor söyle.
Gel seviyor seviyor seviyor.
Bunları koyacağım. Yağmur kalıyor.
İki maç atsak yeterli arkadaşlar. Çünkü fazla atmayacağım. İstemiyorum. Sevmiyorum.
Öyle mi gezeceksin şimdi sen? Ha, öyle mi?
İlk yarı bitiyor. Arkadaşlar çok görüyoruz ama görüyorsunuz, like atmıyorsunuz.
Bir Bak bak bak. Al onu şuraya koy.
Abone de olmuyorsunuz bak.
Oraya mı?
Fark ettim.
Yerden al da şuraya koy.
Lütfen like abone olun ya.
Hani işte bir şeyler istiyor.
on iki abone az arkadaşlar. Ve seksen üç video ile on iki abone kazanmak iyi bir şey değil. Neyse, size laf etmeye oyuna odaklansam daha iyi.
Aç dedim bak benim aradığım gözüküyor. Bir daha eline yine olursa açacaksın. Ağzına sıçarım ben.
Heh, ver hadi. Birader.
Korner. Aman taç. Karıştırdım korner diye.
Baba da yanmıyor mu abi? Yanar mı? Ha,
Faul.
Ne?
Ya dışarı gitme bir ya. Enjeksiyonu faul.
Ha. Ne? O ne kız? Hani hani? Bez hani bez?
Bak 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 bak. Vuracaktı topa.
Ne lazım ben?
Benim ayağıma kayacaktı. Vay salaksın.
Ayıp ama ayıp.
Vay senin şerefsiz.
Söz verdin ya.
Ayağıma kayacaktı.
Nereye gideyim? İşine gelmiyor değil mi?
Gol. iki sıfır oldu arkadaşlar.
Eve mi gideyim? Ben, ben gidiyorum. Bir daha gelmiyorum.
Ağladı resmen. Ağlar ağlar.
Gidiyorum gidiyorum. Gidiyorum. Bak bir daha var. Ben de gideceğim. Babamın günü şimdi gidelim. Hı? Sen de gidelim damat dede Ya gidiyorum.
Ağlıyorlar. Ağlıyorlar.
Gideyim mi?
Gideceğim.
Gideyim dedesi olur mu onun?
Sonunda kurtarırız. Son maçımız arkadaşlar, atalım hemen.
He? Benim benim. O zaman sen onun dedesi olacak.
Aa,
Niye kovuyorsun beni evden?
yeniden yapalım.
He? Şaka mı yaptın? Ha. Hı? Benim değil, benim değil, benim değil. Araba mı?
Oo! Avustralya, Avustralya.
Hı?
Avustralya arkadaşlar. Avustralya. Avustralya.
Ne?
Aa, gidiyor lan
Bu mu?
Avustralya en tehlikeli
abi.
Lazım yok mu?
takım.
Ya bu işte ya. Hayır. Gel.
Arkadaşlar buna bulaşılma.
Gel. Gel açtı.
Vallahi ben bunu zor yenebilirim bugün. Belli olmaz.
Nasıl iş yapacaksın diyor. Otur üstüne bunu. Otur oraya.
Baka baka nasıl işeyeceğim?
Bir şey yok. Güzel otur. Otur. Otur, otur, otur. Bir şey olmaz. Otur. He?
Evet.
Lazım Elini olmazsa.
Koş koş koş. Lan nereye koşuyor?
Ya işine koy, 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 koy,
Hocam var ya. Abi bunu yenmemiz lazım. Yenemezsek biteriz.
daha elini geleceğim. Böyle görüntünü koy.
Biz bitiririz.
Hayır. Böyle görüntünü koyacağım. Bir tane elektrik çarpılmaz.
Gol atarlarsa biteriz. Ama atamazlarsa hala şansımız olur. Olmaktayız.
Ay, offside. Şimdi onu buradan buraya atacağım. Şu adama atacağım. İptal. Bizim fikir iptal oldu arkadaşlar.
Ayıp, ayıp, ayıp.
Neyse.
Ayıp.
Fikirleri yürütmenin daha kolayca yolu var.
Ayıp diyorum sana. Ayıp. Öp, öp, öp.
Oyun odaklanmak.
Dur daha yaparım.
Önce lafı başına konuştuğum için olabilir mi? Aa! Ya ne offside? Ne faul mı? Beni sinir etme hakem. Oraya gelirsem seni bir güzel döverim.
Ha, alayım.
Baba baba bak. Gol! Bir de ayağa kayıyor lan, bu ne?
Dur bak.
Bir de ayağa kayıyor şerefsiz.
Gözünü bağla. Ayıp. Gözünü babam bak. Ayıp.
Avustralya'yı yeneceğiz. Ona bugün buradan çıkış yok. Anladın mı lan Avustralya? Çıkış yok sana. Hocam. Ama arkadaşlar bu hakemleri de istemiyorum. Gıcık oluyor bazen. Maçta faul vermiyor. Çok gıcık. Vallahi çok gıcık ya. Bazı hakemler de öyle, ne yapalım. Hakemler gıcık işte.
Vallahi mı? Ne istiyorsun? Tamam gel gel. Dur bana söyle gel. Vallahi mı?
bir sıfır yeniyoruz şu an.
Evden dur bakayım.
Güzel. <laughs>
Ne istiyorsun? Söyle bak.
bir sıfır yeniyoruz şu an, güzel. Bu kelimeyi kullanmak çirkin oluyor.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Lan orada döndürseydiniz bari ya. Vurursaydınız bir deneydim. Deneyeydim. Girer mi? Girmezdi. E belki tutacaktı. Boştan yere çıkartıyorsunuz ama ya. Mıklar. Hiç sevmiyorum arkadaşlar. Böyle olanları hiç sevmiyorum. Gıcık ya. Gıcık olar. Hepsi gıcık o. Lan. Benim.
Oğlum ne diyor?
Lan kim vuruyor?
Dur bakayım.
Güzel bir faul hak ettiniz oğlum.
Ve bir sıfır kazanarak maçımızı bitiriyoruz. Videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Umarım ki beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi bugün like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar oynadık. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.